Ahmet oğlum, senin kafana gözüne ne oldu böyle?
Sizin yüzünüzden oldu hocam.
Nasıl benim yüzümden oldu oğlum, anlamadım.
Hocam geçen derste dediniz ki bir Türk dünyaya bedeldir. Ben de bir Alman, bir İngiliz, bir de Fransızın arasına daldım. Üçü birleşip ağzımı burnumu kırdılar benim.
Yazık kafana.
Hasan bu aralar yine ödevlerini yapmıyorsun. Birkaç gün de okula gelmemişsin. Hocam bakın zaman makinesini buldum. Artık zamanda yolculuk edebileceğiz. Gez tabi evladım, gez gez, bol bol gez. Aklınız fikriniz gezmekte zaten. Ödev ödev yapmayın. Yıl sonunda hocam beni geçir diye gelirsin sen ama. Babam kesin evdedir. İlk iş bana karnen nerede diye sorar ya. Ne yapacağım ben şimdi? Geçen sene salağa yatmıştım. Şimdi de deli taklidi yapayım bari. Belki kurtulurum. Baba merhaba. Hoş geldin oğlum. Nerede karnen? Karne mi? Ne karnesi baba? Oğlum bak geçen seneki gibi salağa yatıp kurtulacağını zannetme, kurtulamazsın. Nerede karnen? Şey baba yine bir sürü zayıfım var değil mi oğlum? Eşekler adam olur, sen adam olmazsın. En sonunda var ya seni okuldan alacağım, sanayiye vereceğim, çalıştıracağım.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Ah! Lan bir de şuna bak, artistlik yapıyor lan. O bombayı senin bir tarafında patlatırım. Götünü Londra'dan, başını Afyonkarahisar'dan toplarlar.
Merhaba, siz Hasan'ın annesiydiniz değil mi? Evet annesiyim, siz de edebiyat öğretmeniydiniz. Evet edebiyat öğretmeniydim. Hasan da mezun oldu gitti. Üniversiteyi kazanabildi mi acaba? Evet kazandı. Ne okuyor peki? İyi bir eğitim alıp iyi bir bölüm kazanamadığı için eski öğretmenlerine beddua okuyor. Oğlum bugün ne giymek istiyorsan söyle de hazırlayayım.
Kefen giymek istiyorum.
Bugün hangi vasıtayla gitmek istersin oğlum?
Cenaze arabası.
Bu gece nerede yatmak istersin oğlum?
Mezarda.
Sana yatarken ne okuyayım?
Fatiha.
Bil bakalım yarın ziyarete kim geliyor?
Azrail mi? Kanka şu Buse var ya, amma kendini beğenmiş. Yemin ederim beni deli ediyor. Ona iyi bir ders vermenin zamanı geldi. Ne yapacaksın ki kanka? Teneffüste ne yapacağımı görürsün kanka. Buse ne haber, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, 3 kişi oturuyoruz işte, etrafı izliyoruz.
3 kişi mi oturuyorsun?
Evet 3 kişi, güzelliğim, zekam ve ben oturmuş öyle etrafı izliyoruz. <laughs>
Buse sana bir şey söylemek istiyorum ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Güneşim olur musun?
Star ışığım güneş gibi parlıyor değil mi? Sen de bundan çok etkilendin. Tamam güneşin olurum.
Güzel. O zaman benden 149 milyon 600 bin kilometre uzak dur.
Hacı dedeciğim, kutsal topraklar nasıldı? Bana biraz oraları anlatabilir misin?
Vallahi evladım çok güzeldi. Allah sizlere de oraları görmeyi nasip etsin. Bol bol anlatacağım sana, merak etme.
Yalnız ben hacı dedene kırgınım.
Kırgın mısın? Neden hacı nineciğim?
Hacca gitmeden önce 40 yıl boyunca her sabah kalktığımızda seni seviyorum derdi. Hacca gidip geldiğimizden beri bir kere olsun söylemedi.
Karıcığım artık hacı oldum, yalan söyleyemem.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Buraya bakan kimse yok mu? Garson bey bakar mısın? Duymuyor musun beni?
Buyurun hanımefendi.
Sipariş vermek istiyorum. 2 saattir bağırıyorum, duymuyorsunuz ya.
Kusura bakmayın hanımefendi, özür dileriz. Ne istemiştiniz? Buyurun yardımcı olayım.
Bir dakika daha karar vermedim ne istediğime, bakıyorum.
Ne içsem, ne içsem, bakıyorum ne içsem. Ne içsem, ne içsem. Karar verebildiniz mi hanımefendi?
Ya sen benim başımda böyle bostan korkuluğu gibi dikiliyorken nasıl ben karar vereceğim? Git bana bir tane çay getir.
Birader iki tane çay versene. Pardon beyefendi, anlayamadım. İki çay yolla diyorum kardeş. İki tane çay, çay iki.
Yaşlılar diyor ki Z kuşağı oy kullanmasın. Bir Z kuşağı olarak bu konudaki görüşlerin nelerdir?
Yani bu ülkenin bir ferdi olarak benim de seçme ve seçilme hakkım vardır. Ne demek Z kuşağı oy kullanmasın? Yok yok evladım, bu Z kuşağı kesinlikle oy kullanmamalı. Bunlar genç, bunlar cahil, bunlar ülkenin nereden buraya geldiğini bilmiyorlar. Ya amca bir dakika ya, yırtık dondan çıkar gibi çıkıyorsun ya, Allah Allah. Sen benim nereden çıktığımı boş ver de şu telefonunu çıkar bakalım. Kaç paralık telefon kullanıyorsun sen? Ya amca bana cahil diyorsun da bilgisayar kullanmayı bilmezsin. Telefon kullanmayı bilmezsin. Bankamatikten bile paranı torununa çektirsin. Gelmişsin burada bana cahil diyorsun. Şimdi sana 5G nedir diye sorsam öyle suratıma boş boş bakarsın. Sen de bizi iyice cahil yaptın oğlum ya. 5G'yi bilmeyecek ne var? Gar, gış, kıyamet, korona, bir de bizim garı işte. Hocam çok uzun süre baş aşağı ters durursak ne olur? Kan beynine toplanır, omurlar sürekli baskıyla sıkışıp kısalır, iç organların sarkmaya başlar, hatta damarların tıkanarak zihinsel fonksiyonlarının işlemesi tehlikeye girebilir. Hocam ters durduğumuzda kan beynimize toplanıyorsa neden normal durduğumuzda kan ayaklarımıza toplanmıyor? Çünkü ayakların kafan gibi boş değil de ondan evladım. Hocam aklıma bir şey takılıyor da size sorabilir miyim acaba?
Tabii buyur sor.
Hocam bir öğretmen bütün dersleri anlatmazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Beyni varsa anlayacak, beyni yoksa anlayamayacak. Ben de sana bir soru sorayım o zaman. Peki sende beyin var mı?
Var hocam. Ne oldu, size mi lazım?
Hasan evden kahvaltı etmeden geldin yavrum herhalde. Boş boş bakıp duruyorsun yine. Bak burada elma var. Ye de biraz karnın doysun, aklın çalışmaya başlasın.
Yok hocam, ben elma yemem, elma öldürür.
Neden oğlum, neden öldürsün? Zehirli mi bu elma? Masalda mıyız biz? Prens öpünce de uyanırız de tam olsun bari.
Yok hocam, zehirli değil, vitaminli.
Herhalde ki vitaminli. Meyvanın içinde ne olacak? Vitamin olacak. Yok elma öldürür öldürür. Ne zırvalıyorsun sabah sabah Hasan sen yine?
Hocam elmanın içinde ne var? Vitamin var. Vitamin alırsanız vücudunuza ne olur? Aklınız çalışır. Aklınız çalışırsa çok para kazanırsınız. Çok para kazanırsanız sevgiliniz olur. Sevgiliniz olursa çok strese girersiniz. Stres de kanser yapar. Kanser de adamı öldürür hocam. Bir elma yemekten neler geldi başımıza. Anneciğim sen hiç merak etme. İleride çok zengin olup sana ben bakacağım.
Aslan oğlum benim.
Anneciğim bak sana daire aldım.
Bana daire diye hula hop mu aldın?
Anneciğim o da daire işte. Kelime şakalarını seviyorum biliyorsun.
Götünde don yok, hala şamata peşindesin. Git iş bul da çalış. Bir de çocukken diyordu ki ileride çok zengin olacağım, sana ben bakacağım anneciğim.
İleride anneciğim, biraz daha ileride. 100 lira versene bana anne, param yok.
Oğlum ilerisi milerisi kalmadı. Ben senden umudu kestim, senden hiçbir şey olmaz.
Anneciğim neden umudunu kesiyorsun? Biliyorsun ki benim içimde çok zeki biri yatıyor. Oğlum yatıyor zaten, sorun orada. Anneciğim biliyor musun bugün bir şey öğrendim. Kıvanç Tatlıtuğ'la ben aynı gün doğmuşum.
Ne olmuş yani?
İşte Allah ona yürü ya kulum demiş.
Sana ne demiş?
Yürü ya tulumu. Anneciğim Türkiye uzay programına girişim onaylandı. Uzaya giden ilk Türk ben olacağım.
Zaten annen için hiçbir şey yapmazsın oğlum. Ben şuradan sana iki ekmek al gel desem alıp gelmezsin. Ama millet için uzaya gidiyorsun. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Orada da kendine başka anne bulursun artık.
Anneciğim ne başka annesi ne milleti. Ülkem için gidiyorum ya.
Sus, yalan söyleme. O kız için gidiyorsun değil mi?
Anneciğim kız arkadaşım için neden Mars'a gideyim? Başka şehre gidiyorsun desen anlarım yani.
He, bilmiyorum sanki ben. Mars'a gideceksin. Zaten Mars'ta para harcayacak yer de yok. 2 yıl orada para biriktireceksin. Sonra buraya geleceksin. O kızı prensesler gibi ömrünün sonuna kadar yaşatacaksın değil mi? Ben seni beni 20 yıl sonra üz diye mi doğurdum? Keşke seni doğuracağıma taş doğursaydım. Hain evlat.
Yani uzay çağına girdiğimiz güne lanet olsun ya. Keşke o gün kıyamet kopsaydı da dünya son bulsaydı, uzay çağına girmeseydik.
Evet arkadaşlar, Rusya ve Ukrayna arasında bitmeyen bir savaş var. Bu dünyayı neredeyse 3. Dünya Savaşı'na sürüklüyor. 3. Dünya Savaşı'nın çıkması çok kötü sonuçlar doğurabilir.
Aynen hocam, gerçekten çok kötü sonuçlar doğurur. Biz şimdiki tarih konularını zaten zar zor ezberliyoruz. Bir de savaştan sonra yeni konular eklenip bize okutulacak tarih kitabı bir kat daha büyük olur. Kimse ister mi bunu? En başta öğrenciler istemez. Siz öğretmenlerin de pek isteyeceklerini sanmıyorum doğrusu hocam.
Ya Hasan, ben senin bakış açına, yani insanlar ölecek, belki devletler yok olacak, bu umrumda değil de 3. Dünya Savaşı müfredata girecek, onu mu dert ediyorsun?
Yazık kafana.
Babacım çok mutluyum. Türk uzay programına dahil oldum. Uzaya giden ilk Türk ben olacağım. Ne uzayı oğlum? Babacım Mars'a gidiyorum. Mars'a, Mars'a. Oğlum nerede boş işler sen oradasın ya. Allah Allah. Mars'ta fabrika var mı? Yok. Nerede çalışacaksın? Memuriyet de yok orada. Boş boş gezeceksin değil mi? Köpek olsa buradaki gibi köpek taşlardan, köpek de yok orada. Babacım kafanda ne yaşıyorsun ama düşündüğün gibi bir şey değil bu. Oğlum sen hep öyle dersin zaten. 2 gün sonra Mars'tan gelirsin. Baba para ver. Baba harçlık ver. Baba param bitti. Oğlum ben senin bankan değilim. Artık boş işler peşinde koşup durma. Sigortalı bir iş bul da çalış. Fabrikaya mabrikaya gir. 2 gün sonra ben baba evleneceğim diye gelirsin. Ben kızın babasına ne diyeceğim? Benim oğlum Mars'ta mı çalışıyor diyeceğim. Kız verirler mi lan sana hiç? Yani baba roket yapılıp uzaya çıkıldığı güne lanet ettirdin ya.